Çorumlu yazar ve sanatçıların kendilerini ifade etme ortamı buldukları Şehir Defteri dergisinin yeni sayısı çıktı. Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın 2021 yılının Yunus Emre ve Türkçe yılı ilan edilmesi sebebiyle Şehir Defteri'nin 5. sayısına Yunus Emre özel sayısının eşlik ettiğini söyledi. Başkan Aşkın, Yunus Emre Anadolu İrfan kültürünün öncülerindendir. Anadolu topraklarından haykırdığı duru Türkçesini dünyaya duyuran tasavvufumuzun önemli şairlerinden biridir. Bu sayıda Yunus Emre'nin eserleri, hayatı ve Yunus Emre değerlendirmelerinin konu aldığı özel bir eke yer verdik. Şehir Defteri'nin daha önceki sayılarında olduğu gibi bu sayıda da hemşehrilerimizin yazınsal ve görsel eserleriyle zenginleşen önemli bir eser ortaya çıktı. İnanıyorum ki bu dergimiz bundan 10 yıllar belki 100 yıllar sonra bugünün anlaşılması için ihtiyaç duyulan önemli bir eser niteliğinde olacak dedi. Bu yıl Yunus Emre'nin vefatının 700. yılı olması hasebiyle Yunus Emre şiirlerini güzel okuma yarışması düzenleyecekleri müjdesini de veren Belediye Başkanı Aşkın, memleketin dört bir yanından ve Çorum'dan Şehir Defteri dergisine ve Yunus Emre özel sayısına eser göndererek katkı sunan herkese teşekkür etti.